Kim bilir ki? Ey kendinden habersiz olan, ey gönülden aranılan, ey gönüllerde bulunan, ey gönlümdeki sultan. Sensin alemin gerçek adaleti, sensin alemin hak hakikati. Görmek isteyen Hakk'ın cemalini, geçmeli yedi makam-ı mertebeyi. O sultan kimseye benzememeli, hiç kimsenin aklına bile gelmemeli. Yalnız aşka düşenler onu görmeli, onu gören Hakk'ı görmeli. O sevgilinin bir nefesi, Hak Muhammed Ali'dir onun muhabbeti. Sabırlılardandır onun her hali, onda göründü bana Hazreti Ali. Bir görmelisin artık gündüz ve geceyi, birleştirsene artık o iki heceyi. Eğer geçersen nefsi emmareyi, Miraç'ta görürsün Hakk'ın cemalini. Yapmak isteyen tevhid-i hakikiyi, bulsun o meçhul sevgiliyi. Görsün Hakk'ın cemalini, anlatsın cümle aleme onun rahmetini. Gösterdi Nurul Hüda'nın beyitleri, cümle aleme hak ve adaleti. Kalktı gözümden 70.000 perde şimdi, gel göstereyim sana da cennet ve cehennemi. Başyayla, Şirindere, şirin bir aşk.